Albay Cevdet'e haber verdiniz mi?
Mesele nedir asker?
O topları çıkarmak için cesedimizi çiğnersiniz kumandan.
Neden dağıtmadınız bunları?
Albayım sizin gelmenizi bekledik.
Aklınızı başınıza devşirin. Bu ne cehalet? Ne gaflet? Bu kadar silahın karşısında direnebileceğinizi mi zannediyorsunuz? Bu sizin son ikazım. Ya burayı terk edersiniz ya da gözünüzün yaşına bakmam. Size bir dakika mühlet. Süreniz doldu.
Hilal! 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 Anne! Anne, bak bu topların çıkması mahfumuz demek, Anadolu'ya yayılmaya çalışıyorlar anne.
Albayım ne yapacağız?
Azize, Hilal'i de al, gidin buradan. Dağılın! Teğmen, kalabalığın üzerine yürüyeceğiz. Azize, Hilal'i de al, gidin.
Kızım haklı albay. O top tüfekleri buradan çıkarmanız için bizi öldürmeniz gerekecek.
Çapraz tutuş! Kurma kolu çek! Kapat! Havaya nişan vaziyeti al! Ateş! Çapraz tutuş! İleri!
Hilal nerede?